Sonic gibi koş kızım.
Anne bak.
Hadi dur Eren, sen de Sonic gibi koş.
Bak şimdi.
Tamam. Hadi koş. Dur, Sonic gibi koş. <laughs> Ay. Bursa'da yağmur yağıyor. Ve biz ıslanıyoruz, hadi. Koş. Hadi. Gelin bakalım, koş koş. Dur, Sonic gibi konuşman gerekiyor. Koşamıyor musun? <laughs> Galiba koşamıyor. Hadi hadi. Yağmur yağıyor. Evet. Eren sen koş o zaman. Sonic gibi koşman gerek. Hadi. Gel gel, koş koş koş. Dur, yağmur yağıyor. Gördün mü? Her yerimiz ıslandı. Eren başını ört ama yağmur yağıyor.
Anne ne yapayım, çok sıcak.
Duru buraya gel. Nereye gidiyorsun? Gel. Duru. Eren koş kardeşini al. <laughs>
Anne gel, ben nasıl tutayım?
Duru Sonic gibi gel bana. Aa, nereye gidiyorsun? Aşağıya gidiyor. Dur, çektirme çektirme, düşecek. <laughs> Aa!